Gandil yıllar Bakugan Interspace'i ele geçirip bizi zorla dışarı attıktan sonra Nitya için savaşta işler kötüye gitmeye başladı. Fabia gezegenine dönerken ona katılıp savaşında yardımcı olmaya karar verdik. Oraya vardığımızda bizi Saray Şövalyesi ilan ettiler. Şimdi Dünya ve Nitya Barodius'un kutsal küreyi çalmasını engelleme mücadelesinde birleşti. Şansımıza en güçlü Bakugan Kolosus Dragon bizim tarafımızda. Şimdi Dragon, Bakugan, savaş! Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtına. Başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç ...bütün Bakuganların ışık Anası. Bakugan savaşçıları... ...kaderin sırrı. Bu iyi, he? Evet, böyle dedi. Neden kendimi böyle diken üstünde hissediyorum? Çok garip ama... ...bu duyguyu daha önce yaşamıştım. Ben... ...kutsal kürenin içindeki yaşam gücü. Ne? Yani kutsal küre sadece gerçek gücün bir kabuğu mu? Başta iki dragon vardı. Biri ateş, biri karanlıktı. Dragoneit ve Tragnoit. Onların DNA'sı gelmiş geçmiş en güçlü organizmadan alınmıştı. Üstün savaşçıdan. Demek Nurzak'ın sırvaları doğruymuş. Sus, bırak konuşsun. Maalesef bu iki orijinal Bakugan çok güçlüydü. Ve evrenin ikiye ayrılmasına yol açtılar bu ayrılmadan kaynaklanan kalıntı enerji başka bir tür yaratıma yol açtılar. Yoksa bu... Yeni bir Dragonoid'in yaşadığı boyut çok geçmeden altı özellik dünyasına ayrıldı. Dragonoid'in yaşadığı boyutsa sadece iki gezegen doğurdu. Abi ya. Nitya ve Gandelia takip eden bin yılda her boyut kendi doğuş efsanesini kendi tarihsel bilgileriyle geliştirdi. Ama ta ki Nitia Prensesi Fabia, Gandelyalı istilacılarla ilgili bir yardım çağrısı gönderene ve Bakugan savaşçıları bu çağrısına cevap verene kadar bu durum Drago ve Dara'nın tanışmasına yol açtı. Orijinal Bakuganların DNA'sına miras almış iki Bakugan her ikisi de orijinal Bakugan genlerini taşıdıkları için ben derhal bir endişe duydum. Bir daha bir savaşa tutuşacak olurlarsa tıpkı ataları gibi evreni bir daha ikiye bölebilirlerdi. Bu yüzden sürekli müdahale ettim ve onların savaşmasına engel oldum. Ama Gandelia ve Nitya arasındaki savaş kızıştığında ve karanlık Bakugan'ın sahip olduğu yasak güç ortaya çıktığında bu büyük bir yıkıma yol açtı ve Nitya'yı neredeyse yok edecekti. Temel gerçek şu ki hem Drago hem de Darak üstün savaşçısının güçleriyle donanmışlardı. Ancak her ikisi de yelpazenin ayrı uçlarında yer alıyor. Tıpkı gölge ve ışık gibi. Anlıyorum ki onları ayrı tutmaya çalışmak imkansız bir şeye çabalamak olacak ve etağının savaşması onların kaderi, sizin kaderiniz de Den ve Baradius. Kaderlerimiz birbirine düğümlü halde. Olamaz. İmkansız. Savaşçılar ve ortak bakuganlar değişim kodu olarak bilinen bir bağla bağlıdırlar. Bir bakugan her savaşçı eşliğinde savaşabilir. Ama sadece değişim koduna sahip olan kişi onun gerçek gücünü ortaya çıkaracaktır. Yani senden. Dragon'un değişim kodunu taşımaktasın ve Baradius sen de Daran'kini. Drago ve Daran savaşı nasıl kaderleri ise Dan ve Baradius'un onların ortağı olması da kaderleriydi. Bunu hep biliyordum. Nesiller boyunca Gandelya Kraliyet ailesi Bakugan ve savaşçı arasındaki bağdan haberdar oldu. Buna sadece biz birlik deriz. Ben sanırım siz dünyada böyle bir şeye dostluk diyorsunuz. Bu her neyse biz bağlıyız. Her ne olursa olsun bağlı kaderlerinizin daha fazla masumu yok etmesine izin veremem. Bu yüzden ikiniz arasındaki savaşın kimsenin etkilenmeyeceği bir ara boyutta gerçekleşmesine karar verdim. Bu Gandelia ve Nitya arasındaki savaşı bitiren karşılaşma olacak. Herkes söylediklerimi harfiyen anlamış olmalı. Evet hem de yüzde yüz. Kesinlikle. <laughs> <laughs> Bu savaşın galibi bütün Bakuganların yönetimini ele alacak. Bu yüzden tüm gücünüzle saldırmalısınız. Başlayın beyler. Tamam, başlayalım. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Her şeyimiz için savaş. Virus Place Dragonoid! Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kalk, Darkus, Fanfondar'a! Kötü Karanlık sarsıcı. Ah, ah. Dado. Ah. Yüksek meyilli titreşim. Ah. Hazır mısın der? Şimdi Drago! İkili Barno! Ah. Açıcık kırışı. Elinden gelen bu mu? Tempest kalkanı! Sen daha hiçbir şey görmedin. Yitir çekici! Kalk Barak! Bakuganların kontrolü bize geçince... ...bütün evren ayaklarımıza kapanacak. Senin sorunun şu ki Dan, sen hiçbir şekilde vizyon sahibi değilsin. Hiç planın yok. Sadece iyi biri olmak istiyorsun. Bu yüzden Bakuganları yönetme görevini ziyan edersin sen. Öte yandan ben bambaşka biriyim. Senin gibi bir çocuk kral olamaz. Hem de asla. Sen hayatta oldukça kutsal kürenin gücünü asla alamayacaksın. Çok kesin konuşuyorsun. Bakalım bu laflarını yutacak mısın? Akın sarsıcı. Dragon sarmalı. Dragon! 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 iyi olacak. Kaos Magnalia! Sonun geldi Drago! <laughs> Drago! Kutsal sürenin gücü benim olacak Tarak. Kazanmalarına izin veremeyiz dostum. Dediğimiz bu değildi. Gün ışığındaki yaşam böyle değildi. Bunu istemedik. Bilgisi bile yok. La Sanırım yasak gücümü neden kullanmam gerektiğini anladım. Hı? <laughs> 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 Ben iyiyim. Çok aydınlık. Evet gerçekten öyle. Bir şey oluyor. Gücümün geri geldiğini hissediyorum. Yani savaş sona mı erdi? Rago! Rago! Hadi dostum! Bakugan savaş. Bakugan sal. Yeah. Drago, konuş benimle. Drago mahvedelim. Ha? ha, tamam dostum. Hicaplarına bakalım. Bakugan savaş. Bakugan sal. Seninle çok yapacağım Drago. Şimdi Drago. Bunu uzun zamandır bekliyordum. Lego! Ya! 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 Elinden gelen sadece bu mu? Beni güldürme. Ya! Yok etmeliyim. Ha, Drago, senin neyin var dostum? Ha, ton yumruk seni çok serstir. Kafanda bir şey etkilemiş olmalı. Şu anda sadece dürtülerin sayesinde savaşıyorsun. Drago! Oyun sonu erdi Darak. Drago'yu acılarından kurtar. Büyük bir zafer. Dostum, hadi yapabilirsin. Mükemmel. Sıradaki vuruşunla ikisini de yok etsenir darak. Çok keyif alıyorum. Kaos Magnolia. Dostum, gerçekten uyanman gerek. Aa! Uyan. Drago. Drago. <laughs> Kim çağırıyor? çok yorgun. Sadece bir süre daha istiyorum ben. Rago! Rago! Lütfen birkaç dakika daha. Rago! bir dakika. Bu ten. Bilinç çekişi. Ne? Ama bu imkansız. İnansanız iyi olur. Ne? İnan. Beni çok korkuttun Drago. Üzgünüm ama şimdi iyiyim. Sahi. Yetenek etkin. Üstün blitz. Aa, i̇natçı çocuk. Tempest kalkanı. Aa. Evet. Beni asla yenemezsin. Biraz önce yendim işte. Hakkı savaş... savaş. TATU DANG Yıldırım Gladyatörü! Poton Gladyatörü! Henüz Reflektörü! dragon Sarmalı! Sen gerçekten çetin cevizsin Drago! Sersemler, sevinmek için biraz fazla erken davrandınız. Hiper silahlar! Hadi bakalım! Üstün bilinç! Kaybettiğime inanamıyorum. Bu bir hakaret. İşe bakın. Büyük kudret nasıl sona erdi Faroz diyor. Geri çekilin küstah sersemler. Kürenin gücünü benden alamazsınız. Bakugan savaş. Bakugan al. Ah! gelip kraliçe Serena'yı koruyun. Hiç utanman yok mu Baro diyorsun? Yenilgiyi onurlu bir şekilde karşılayamıyor musun? Sessiz ol Tarak. Şimdi bizim olanı alma zamanı. Sana katılıyorum. He? Yanındayım dostum. Bakugan savaş. Bakugan kalk. <laughs> Bunun muhteşem gücünün içimi doldurduğunu hissedebiliyorum. Kodiv'in dediği gibi den. Kaderle savaşamazsın. <laughs> Neler oluyor? Bu güç kesilmiyor. Sürekli geliyor. Buna daha fazla dayanabilir miyim? Bilmiyorum. Tebrikler beyler, Parodius ve Dara karşı savaşınızda galip oldunuz. Şimdi söz verdiğim gibi güçlerimi size teslim edeceğim. Onu akıllıca kullanın. Karşınızda Titanium Dragonoid. Sen yine evrimleştin. Biliyorum, harika hissediyorum. Şimdi bütün Bakugan ırkı senin yönetiminde. Ay canına, bu büyük bir sorumluluk. Ben bu savaşa bir yönetici olmak için girmemiştim. Ben de öyle. Savaşçılar olarak sadece Bakugan dostlarımız için barış istedik. Onları yönetmemize gerek yok ki. Sadece onlarla uyum içinde yaşamak istiyoruz. İyi dostlar nasılsa hep öyle olmalı. Anlıyorum. Bu kararınız asil bir karar. Ve buna büyük bir saygım var. ...başın nihayet bittiğine ve bir kez daha vatanıma barış geldiğine inanmak çok güç. Ama büyük bir yıkım yaşadık. Ve her şeyin normale dönmesi bayağı zaman alacaktır. Sanmıyorum. Bence çabucak toparlanacaktır. Haklısın Dan. Herkesi yeniden böyle mutlu görmek beni de umutlu yapıyor. Peki şimdi gidecek misiniz? Ee, amacımızı gerçekleştirdik. O halde bu bir veda olmalı. Sanırım. İyi öğren olacağım. Kendine iyi bak dostum. Her şey için tekrar teşekkür ederim. Eminim bir daha karşılaşacağız Linehold. Şimdi Kraliyet ailesi ve destekçileri yenildiğine göre Gandelia'ya gidip yeni bir devlet kurmalıyım. Komşu gezegeniyle sadece barışçıl ilişkiler kuracak bir devlet. Tabi izin verirseniz Kraliçe Serena. Elbette. Bence bu savaş hepimize barışın önemi konusunda iyi bir ders verdi. Ben bir saray şövalyesi olduğuma göre burada. Nitya'da kalmak ve hizmetlerime devam etmek isterim. Hı, söz veriyorum ona çok iyi bakacağım. Tamam. Marucho seni asla unutmayacağım. Ben de seni hiç unutmayacağım dostum. Kendine iyi bak. Sen de öyle. Pekala. Hepinize iyi yolculuklar savaşçılar. Sanırım artık gitme vakti geldi Akfimos. Evet öyle görünüyor. Ben... Um... Seni özleyeceğim. Biz seninle et ve tırnak gibiydik. Senin gibi bir savaşçının yanında dövüşmek benim için onurdu aktör. Seninle geçirdiğim zaman da çok şey öğrendim şu. Her şey için teşekkür ederim. Kendime bunu yapmayacağım diye söz vermiştim. <laughs> ben seni çok üzeceğim dostum. Benim gibi biri ilk bakıkında asla unutma. Sen de beni unutmayacağına söz ver. Çünkü unutursan beni çok üzer. <laughs> Hemen merak etme. Bana söz benim sıkı dostumsun Jay. Onlara göndereyim mi prenses? Evet, çok memnun olurum Aranot. Dan, senin ve savaşçıların sayesinde yeniden barış içindeyiz. Bizim için yaptığın her şeye minnettarız. Sana sonsuza dek borçluyuz. Önemli değil arkadaşlar. Dostlar bunun için Diğerlerini çok özlüyorum. Acaba ne yapıyorlar? Evet, anlıyorum. Umarım iyilerdir. Öz bile hiç aramadı. Hı? Ama sanırım buna alışkın olmam gerek. Ah, şu işe ah. bak. Hava ne kadar çabuk karardı. Eve gidip yemek hazırlamam gerek. Sonra görüşürüz tatlım. Güle güle bayan Kusu. Acaba akşama ne pişirsem? Merhaba anne. Geri döndük. Danyal. <laughs> Merhaba millet. Hahaha. <laughs> Bizi özlediniz mi? Anne ben geldim. Elbette özledik ama sadece birazcık. Hah. <laughs> akşamlar baylar ve bayanlar. Denkuso ve Koji Bidol arasındaki Bakukan savaşı şimdi başlayacak. Demek meşhur Denkuso sen oluyorsun ha? Seninle savaşmak istemiştim dostum. Aslında seninle karşılaşmıştık dostum. Bunu hatırlayacağını sanma. Ha? Ne dedin? Sadece bol şans diliyordum. Bakukan sahası açıl! Bakukan savaş!